Dudak dolgusu günümüzde sadece hyaluronik asit içerikli dolgu maddeleriyle gerçekleşen, daha doğrusu gerçekleşmesi gereken bir işlemdir. Dolgu ile tamamen doğal ama hacimli bir görünüm elde edilebilir. Küçük dudaklara sahip kadınlar hacim kazanan dudakları ile daha güvenli ve daha keyifli olurlar. Dolgun dudaklar daha seksi, daha kadınsı ve daha genç bir görünüm sağlanır. Aynı zamanda gülme estetiğini de düzeltir. Bu nedenlerle dudaklarının inceliğinden, asimetrisinden, kuruluğundan, kısaca şeklinden rahatsız olan kişilere uygulanabilir. Dudak dolgusu ile dudak volüm kazanır, nemlenir, şekillenir ve asimetrisi düzeltilir. Bazı kişilerde ise dudak konturları belirsiz ve siliktir. Bu kişiler de dudak dolgusuyla diledikleri gibi sınırları belirgin, hatları net bir görünümü elde edebilirler. Dudak dolgusu deneyimli ve yetkin medikal estetik hekimi tarafından günlük yaşamı aksatmadan kolay uygulanması, erişilebilir ve ekonomik olmasıyla da giderek popüler uygulamalar arasında yerini almıştır. Sağlıklı ve güzel kalın.